Lav, lav, yerde lav var.
Ölürsen üç
hakkın var. Bir. Kanka. Neredeyim ben? Ee, neredeyiz biz? Neredeyiz? Ne oluyor ya? Wait.
Ama telefonum nerede?
Nereden bileyim nerede?
Benimki nerede?
<coughs> Ya burası çok tozlu. Hiç tozlu değil. Hem sen kimsin? Aa, basmasana lan üstüme. Ayıcık. Kayıt.
Oyun.
Kayıt.
Merhaba oyuncular. Lava Game'e hoş geldiniz.
Oyuncular, ilk oyununuz yatakhanede gerçekleşecektir. İyi oyunlar dilerim.
Yok dur.
Ne oluyor burada? Of. Şurada birileri var. Onlara soralım. Hı hı. Neredeyiz? Ne oluyor? Şurada birileri var. Onlara sorabiliriz. Ha? Birileri mi? Mantıken olursa eğer onlar bir şey biliyor olabilir. Onlar biz uyandığımızda uyanıklardı aynen. Nereden bildin? Acaba? Çok zekiyim de o yüzden. İyi misin? Kolum bana değdi bu arada. Özür dilerim. Gel biz daha aşağı inelim kardeş. Tamam. Ee,
Ne yapıyorsun?
Oradalar. Ee, kim orada? Yok bir şey. Hadi inelim.
Başla.
Ya. Tutunarak tamam. Nereye gidiyoruz? Ne oluyor şimdi burada? Ha? Şu aşağıdakilere soralım hadi. Erkekler gitsin öne. Hı? Evet, bence de erkekler gitsin. Erkekler daha cesur. Hı, katılıyorum. Ve kayıt.
Burada ne oluyor?
Aha, o, tekrardan Muski Lava Game'e hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz.
Lava Game mi?
Evet, biraz sonra içerisi lavla dolacak ve bu yani ve eğleneceksiniz. Yani öleceksiniz ama bir hakkınız gidecek. Ondan sonra iki hakkınız kalacak. En yüksek tepeye çıkan kurtulacaktır. Ne olmuş? Ne oluyor? Hey! Ya ne olmuş soruyoruz. Cesaretli adam ya. Kes sesini. Biz de cesaretliyiz.
Ne olmuş? Aslında ben biliyorum da neyse. Ne oldu? Yok bir şey. Ay pardon, pardon tatlım. İntikamını almak için yaptın değil mi? Ne alakası var? Ben de ineceğim. Hı? Burada mutfak var. Gelin. Acıkan gelsin vallahi. Ne olmuş? Hı. Kime diyorum?
Ee, özür dilerim, düşmüştüm ya. Ee, aa gerçekten burada mutfak var.
Konuyu niye değiştiriyorsunuz şimdi? Ne olmuş bana açıklar mısınız? Biraz Lava Game'e hoş geldiniz. Biraz sonra buralar lavla dolacak ve en yüksek noktaya çıkanlar kazanacaktır. Ve on tur vardır önünüzde. Tamam. Hadi arkadaşlar, en yüksek noktaya çıkan kazanacak. Şimdi saniyeniz başlıyor. on, on saniye içinde en yüksek nok- en yüksek noktaya çıkan kazanacak. on, dokuz, sekiz, yedi, ne? Ha? Çekil. O, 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 dört, üç, iki, bir ve sıfır. Eğlenen oyuncular belirlendi. Fakat ölmeyeceksiniz. Sebebi üç hak verilmesi. iki hakkınız kalmıştır. Lav tabakası böyle mi olur? Of. Lav iniyor, lav iniyor, lav iniyor, lav iniyor, lav iniyor. Evet sayın oyuncular.
C'est bon, tu vas faire ton perso, viens.
Evet, evet sayın oyuncular. Şimdi lavınız yok oldu. Asansöre binip diğer oyuna gitmek için hazırlanınız lütfen.
Yok yok gel. Ha ha ha. Ya bu oyuncular çok komik ya. Hmm. Ne oldu?
Sana katılıyor olabilirim fakat hiçbirinin kazanmayacağı ortada değil. Şu anda ne olduğunu hepimiz biliyoruz, kimin kazanacağını da. Değil mi?
Üç.
Evet biliyoruz fakat bu olmayacak. Bence bal gibi de olacaktır. Lütfen.
Üç.
İşte dediğim gibi olacak. <laughs> Evet. Kazanacağını sen de biliyorsun, biz de. Değil mi arkadaşlar? Evet. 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 Ekrandan da çok komik gözüküyorlar. Ah, yeter artık. Başlayalım şu oyuna. Canım sıkılıyor.
Tamam dur dur dur. Böyle aç.
Kayıt. Oyuncular aşağı inebilirsiniz. Hı, lavmış. Beni ez geçer mi ya? Eğlenen sizsiniz. Ya da bir dakika giden. <laughs> Hadi. Asansörün kapısını açacağız bütün oyuncular indiğinde.
Pardon çocuklar. İsmi nedir Gonca? Hmm. Güzel isimmiş. Oyuncular bildiğine göre biz de gidebiliriz asker. Hadi. Bir. Hı, hadi geçebilirsiniz bütün oyuncular. Şu oyunlar bitse ikinciye para ödülü verilecektir. İkinciliğe kalmayı isterdim. Ha, burası neresi? Full lav dolu. Yandık. Bir.
Love, yerde lav var.
Lav, lav, yerde lav var. Ölürsen üç hakkın var.
Ölürsen hak.